İnsanlar binlerce yıldır yaşamın anlamını ve kaderin doğasını anlamaya çalıştılar. Farklı kültürler ve inanç sistemleri bu sorulara kendi yanıtlarını sundular. Kimi kaderi değişmez bir yazgı olarak gördü, kimi ise yaşamın döngüsel bir şekilde ilerlediğini savundu. Bu inançların temel noktalarını anlayacağız. Hepsi de farklı medeniyetlerde insan hayatının anlamını ararken ortaya çıkan kadim kavramlar. Peki bu kelimeler sadece birer terim mi, yoksa hayatımızı belirleyen güçlerin tanımları mı? Haydi bu üç inancı detaylarıyla derinlemesine ele alalım ve farklılıkları derinlemesine anlamaya çalışalım. Goral, İbranice kökenli bir terim olup Tevrat'ta kura çekmek veya kader tayin etmek anlamında kullanılır. Özellikle eski ahitte sıkça rastlanan Goral, Tanrı'nın ilahi kararını insanlara bildirme aracı olarak görülür. Örneğin, İbraniler savaş veya zor durumlar öncesinde Goral yoluyla Tanrı'nın rehberliğine başvurur. Tanrı'nın izniyle kaderlerinin şekillendiğine inanırlardı. Kura çekme işlemi, Tanrı'nın insanlar için önceden belirlediği bir yol veya sınavı işaret ederdi. Tevrat'ta bu şekilde geçen Goral anlayışı, kaderin aynı zamanda bir sınav ve Tanrı'nın planının bir parçası olduğuna işaret eder. Kabala'da Goral, kişinin kaderinin ilahi bir planla belirlendiğini, ancak insanın bu planı anlayarak manevi gelişimine katkıda bulunabileceğini öne sürer. Bu anlayışa göre herkesin kaderi bir amaçla belirlenmiştir. Ancak kişi bu yazgıyı manevi bilgi ve bilgelik yoluyla keşfederek daha bilinçli bir şekilde yaşayabilir. Kabala'da insan kaderinin sadece pasif bir şekilde yaşanmadığı, aksine ilahi rehberliği takip ederek daha yüksek bir bilince ulaşılabileceği vurgulanır. Kader kelimesi Arapçada kudret, yani güç, kuvvet kelimesinden türemiştir. İslam inancına göre kader, Allah'ın mutlak gücüyle evrende belirlediği düzen ve insanlara çizdiği yoldur. Bu anlayışta Allah'ın yaratıcı iradesi, her varlığın sınırlarını ve nereye kadar ilerleyebileceğini belirlemiştir. İslam'da her insan bu ilahi kaderin bir parçası olarak yaratılır. Kur'an'da sıkça vurgulanan kader kavramı hem dünyadaki fiziksel düzeni hem de insanın ahlaki yolculuğunu içerir. Ancak burada insanın irade özgürlüğü de vardır. Allah, kulunun kendi seçimleriyle sınanmasını ister. Kader, kişinin yapıp ettiklerinden sorumlu olduğu bir sınavın da adıdır. Tasavvufsa kaderi biraz daha yumuşak bir bakış açısıyla sunar. Tasavvuf ehline göre kader, insanın ruhsal yolculuğunun bir parçasıdır. Hayatın her anında ilahi bir bilgelik vardır ve insanın görevi bu ilahi yazgıyı anlamak ve kabul etmektir. Mevlana, Aşkla dolu bir kalple Allah'a yakınlaşan kişinin yazgısını daha anlamlı bir hale getirdiğini söyler. Bu bakış açısına göre zorluklar insanın içsel gelişimini hızlandırır ve kaderi kabul etmek insanı daha yüksek bir ruhsal bilince ulaştırır. Tasavvufa göre kader, Allah'a yakınlaşma yolunda bir sınavdan çok ruhsal arınmanın bir parçasıdır. Tasavvufçular kaderi teslimiyetle karşılar ama aynı zamanda kişinin ruhsal gelişimi için aktif bir çaba sarf etmesi gerektiğini savunurlar. Bu anlayışta her zorluğun bir anlamı, her sınavın bir sebebi vardır. Karma, Doğu mistisizminde, özellikle Hinduizm ve Budizm gibi inanç sistemlerinde önemli bir kavramdır. Sanskrit kökenli bu kelime eylem ya da fiil anlamına gelir ve bir bireyin hayat boyunca yaptığı tüm eylemlerin bir sonucu olarak sonraki yaşamlarını etkilediğini ifade eder. Karma yasasına göre birey bir sonraki yaşamında geçmiş eylemlerinin sonuçları ile yüzleşir. İyilik yapan bir ruh iyi bir yaşamla ödüllendirilirken kötülük yapan bir ruh acı çekmeye mahkum olur. Karma, bireyin kendi kaderini yaratabilme gücüne sahip olduğuna dair bir inanç sistemidir. İnsan, kendi seçimleriyle hayatını belirler, geçmiş eylemlerini düzeltme şansına da sahiptir. Böylece karma bir çeşit ilahi adalet olarak görülür. Hinduizm'de kişinin yaptığı her iyi veya kötü eylem bir sonraki yaşamında karşısına çıkar. Böylece karma, bireyin kendi kaderini yaratabileceği bir yasadır. Bhagavad Gita gibi kadim Hint metinlerinde karma, insanın kendi geleceğini şekillendirmesini sağlayan evrensel bir yasa olarak anlatılır. Doğru eylemler yapan biri daha iyi bir yaşam elde ederken, kötü eylemler yapanlar zorluklarla yüzleşmek zorundadır. Budizm'de karma, bireyin kendi sorumluluğunda olan bir yazgıyı ifade eder. Yani insanlar karmalarını iyileştirerek yeniden doğuş döngüsünden yani samsaradan kurtulabilirler. Nirvana'ya ulaşmak için kişinin geçmişte biriktirdiği karmalarla yüzleşmesi ve bu döngüyü aşması gerekir. Doğuda şamanizm ve Şintoizm gibi diğer inançlarda da karma benzeri inançlar görülür. Şamanizm'de ruhlar dünyasında bir dengeye inanılır. Doğaya ve evrene zarar vermek kişinin ruhsal dengesini bozabilir ve bu da gelecekteki yaşamını etkiler. Şintoizm'de ise Ke adı verilen ruhsal enerji insanların eylemleriyle olumlu veya olumsuz yönde değişir ve insanın yaşamını etki eder.
Kısaca karşılaştırmak gerekirse, özellikle Budizm ve Şintoizm'de kader ve karma bir ruhun olgunlaşması için gerekli olan adımlar olarak görülür. Budizm'de karma bireyin yaşadığı hayatı etkileyen geçmiş eylemler olarak görülürken, Şintoizm'de kadere yön veren ruhların varlığına inanılır. Şamanizm ise doğayla ruhun bağlantısını vurgular, kadere müdahale etmek için doğanın ruhuna yönelik ritüeller kullanılır. Doğu inançlarının çoğunda insan, ruhsal olgunlaşmanın bir parçası olarak doğar, yaşar ve yeniden doğar. Bu döngü, kendini tanıma yolunda ilerlemek isteyen bir ruha yön vermeyi amaçlar. Özellikle Budizm'de ruhun bu dünyada yaptığı seçimler, Nirvana'ya ulaşma yolunda bir birikim olarak görülür. Tüm bu inanışları karşılaştırmak gerekirse, benzer temalar taşıyan anlatımlar yoluyla insanın başına gelenlere ve hayatın anlamına bir mana atfetme gayreti olarak görülür. Goral, karma ve kader kavramlarının her biri yaşama ve olaylara benzer fakat farklı bakış açıları sunar. Yahudilikte Goral, Tanrı'nın kontrolünde olan bir sınav ve ilahi karardır. Teslimiyet ve kurallara uymayı gerektiren bir düzeni yansıtır. İslam'da kader, Allah'ın gücüyle belirlenmiş olan bir sınavdır ancak kişinin iradesiyle şekillenir. Karma ise kişinin eylemleriyle kendi yolunu çizme anlayışını taşır. İnsan iyilik yaparak kendi yolunu aydınlatabilir, kötü eylemlerle de zor bir kaderin kapısını açabilir. Tasavvufsa kaderi kalbi temiz tutarak Allah'a yaklaşma yolu olarak görürken, Doğu mistisizminde karma, ruhun olgunlaşma döngüsü olarak görülür. Ortak noktaları ise kaderin veya karma döngüsünün hayat boyu devam eden bir sınav ve ruhsal gelişim süreci olarak kabul edilmesidir. Her inanç sisteminde yaşam sürekli değişen bir döngü olarak görülür. Bu döngüde insan hem kendi gücü hem de ilahi rehberlikle yolunu bulur. Kaderimizi ne kadar kontrol edebiliriz? Hayatımızın gerçekten kontrolü bizde mi yoksa ilahi bir plana mı bağlı? Kader, karma ve goral kavramları bu sorulara farklı yanıtlar sunar. Kader, karma ve goral, insanlığın evrenin işleyişine ve kendi yaşamına anlam verme çabasının farklı yollarıdır. İster ilahi bir plana inanıyor olun, ister eylemlerinizin sonuçlarına, her inanç sistemi bize aynı şeyi hatırlatıyor. Hayat bir denge içinde akıyor. Sizce bu dengeyi nasıl sağlayabiliriz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tür konular ilginizi çekiyorsa ve farklı inanç sistemlerini daha derinlemesine incelemek isterseniz kanalımıza abone olun ve bildirim sesini açarak yeni videolarımızdan haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.